Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim komşum. Ne soğuk ya. Güneş.
Soğuk mu, güneş var ya, şu güneşi görmüyor musun?
Ya güneş olsa bile buz, buz gibi diye adama.
He.
Yerin ayazı mı, gayrı neyin ayazı bilmiyorum.
He, ben de bilmiyorum. Dün izdivaç programını izledim.
Hı.
Ee, orada bir kadın evlenecekti, bir de derken e, evlenmedi, caydı, vazgeçti. Oğlan kızın annesine elbise almamış. Bunların niyeti evlenmek mi? Bunların amacının altındaki yatan ne?
Oğlan diyecek ki yavaşçacık. Ancak kredi kartınız varsa anayın babayın ödeyim diyecek. O da onu diyemiyor. Ben elbise alır mı diyeceğim. Her yanı bu.
He.
Ha.
Bunlar neye anlaşıp da evlenemiyorlar?
Kredi kartı. Var varası kredi kartı.
Geride toplanıp gidiyorlar.
Geride toplanıp gidiyorlar. Oğlan söz veremiyor. Çünkü fakir oraya ne var satı?
E Seda Sayan dedi ki ne, ben alayım elbiseyi dedi.
Hani kredi kartını ödeyeyim desin sen. Nanda kredi kartınız varsa. <laughs> Elbiseyi ben de salayım söylerim de. Bir kat elbiseyi ben de salarım. Dedi.
E, siz izleyemiyorsunuz gayrı izdivaç programlarını. Televizyonu tek evde kaldı, acar evde.
Ya ne yapacağız izleyip kredi kartımız yok, borcumuz yok. Şimdi oraya varsak biz şöyle gideceğiz oraya. Bir de haca gidelim gelelim de. Ondan sonra hiç düşmedine şöyle mutluyduk da böyle mutluyduk da bir yere kavurma yedik de. <laughs> Öyle öyle diyecek. Daha on beş sene var.
Yok canım, yirmi beş senen var ya.
yirmi beş ayrı haca gitmeye beş sene var.
Ha beş sene aca git.
Kapat gayrı.